Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Turu kanalı size yeni bir video, e, muhteşem bir haberle yeniden geldi. Evet arkadaşlar, Kızgın Topraklar dizisi yakında başlıyor. Başrollerini Yağmur Yüksel'in ve Taha Baran Özbek'in olan e, dizimizde e, Kızgın Topraklar dizisi ne zaman başlayacağına dair seyirciler tarafından araştırmalar devam ederken yeni bir haber daha geldi. Yağmur Yüksel ve e, Taha Baran Özbek'in başrollerini paylaşmış olduğu o dizideki köklü aile arasında kalan bir çiftin hayatı seyirci ile buluşacak. Kapadokya'da çekimleri yapılan Kızgın Topraklar dizisi etkileyici konusu ile izleyicileri şimdiden dikkatini çekmeye başladı. Evet arkadaşlar, Kızgın Topraklar isimli dizinin yayın hayatına ne zaman başlayacağı merak konusu olmuştu. A T V ekranlarında seyirciyle buluşacak olan Kızgın Topraklar dizisi eğer bir değişiklik yaşanmazsa Cuma akşamları izleyici karşısına çıkacak. Yağmur Yüksel, Taha Baran Özbek, Yaprak Medeni, Batuhan Sezer'in bir araya geldiği dizi Kızgın Topraklar'ın çekimleri eğer yetişirse on bir Nisan Cuma e, günü ilk bölümüyle ekranlara gelecek. Yağmur Yüksel hayranlarının büyük bir heyecanla beklediği Kızgın Topraklar dizisinin geçtiğimiz günlerde ilk kareler paylaşılmış, paylaşılmıştı. Yağmur Yüksel, Taha Baran Özbek ilişkisi şimdiden birbirlerine çok yakıştırıldı. Öyle ki sosyal medyadan büyük beğeni toplayan ikiliye yapılan yorumlar peş peşe geldi. Evet arkadaşlar, haberlerimiz gelmekte devam ediyor. A T V ekranlarında seyirciyle buluşacak olan Kızgın Topraklar dizisinin oyuncuları da belli artık, biliyorsunuz. Başrollerde Yağmur Yüksel olacak Eylül karakteriyle. Yağmur Yüksel Eylül karakteri, Taha Baran Özbek Aras karakteri, İlayda Mine Çopur Zahide karakteri, Nizam Namidar Yıldıray karakteriyle izleyicileriyle buluşacak. Evet, sabırsızlıkla beklenen dizinin e, yeni kamera arkası görüntülerini getirdim. Umarım sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmazsınız. Bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı ve videolarımı paylaşmayı